Olmaz Mahmut, o fiyatlara asla çalışmam. Sakar da çalışmaz.
Ya olmaz olmaz. O fiyatlar asla olmaz.
Ya alt tarafı beş bin dolar vereceksin ya. bin dolara kim çalışıyor bu saatte?
Ya diyorum ki bak ben zarara giriyorum. Ben ben elemanı ben tutuyorum. Malzemeyi ben getiriyorum. Ee, ben de kar yapacağım.
O zaman Sakar'la anlaş. Ben beş bin dolardan bir lira aşağısına yapmam. Sakar da bunu iyi bilir. İnanmıyorsan sor Sakar'a.
Ya harbiden Mahmut abi o kadar iş yapacağız ya. Çok yoruluyoruz.
Of tamam be Allah Allah. Yemin ederim bıktırdınız beni ya. Durun bir elemanı çağırayım o zaman ya. Arıyorum elemanı.
Tamam arasan elemanı. Baksana alan çok büyük. Burada çok çalışmamız lazım. İstediğin ev de elmastan bir ev yani. Aha o ses ne lan?
Çağırdım, geliyor geliyor.
Oo Sakar birisi geldi.
Aa eleman geldi herhalde.
Malzemeler geldi galiba. Ana eleman geldi. Hadi eşyaları alalım o zaman. Sen anlaştın mı Mahmut abiyle?
Dur dur anlaştık herhalde. Ee, beş bin lira değil mi?
He beş bin dolar. Allah'ın belaları ya. Ben neyse gidiyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz Mahmut Usta. Biz şu eşyaları indirelim.
Hadi görüşürüz.
Dostum sana da sağ ol. Teşekkür ederiz eşyalar için. Adama iyi bak ha. Dur al dur gitme gitme eşyaları al. Tamamdır.
Eşyalara bak dur dur.
Oo bir sürü elmas bloğu var Sakar burada, şuna bak. Aha.
Alıyorum alıyorum.
Şunları da alayım. Hop tamamdır. Aha şu malzemeleri de alalım. Envanterim doldu, çok az yer kaldı bende.
Alıyorum alıyorum ben abi az kaldı benim.
Tamam şurada da var, suları almamız lazım.
Aa fakir çağıracağız.
Dur dur ben gideyim de şu eve birazcık eşya bırakayım, geri geliyorum. Bekle Sakar.
Dur dur bırak abi ben bırakayım mı?
Fakir nerede ya? Hiçbir yerde gözükmüyor. Neyse hemen şu arkadaşlar elmasları şuraya koyalım. Şöyle tamamdır, burası doldu. Biraz da buraya. Tamam şimdi gidip eşyaların hepsini alabiliriz. Bu arada Doktor ailesi hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün efsane bir çalışma yapacağız. Artık para lazım bize. Aha şunları da alayım.
Abi işte buraya koy buraya koy.
Tamamdır. Tamam Sakar bitti, çok az kaldı. Bir saniye abi. Bunları da alayım.
Sandığa koy.
Oo kuvars da getirmiş. Havuz da istiyor. <laughs> Tamam hepsini aldık. Gidebilirsin kardeşim, hadi görüşürüz.
Hadi git abi git.
Bu fakir nerede? Vallahi kulağını çekeceğim bu çocuğun ha.
Valla dur bakalım abi. Fakir.
Şu kapıyı dört.
Fakir.
Sakar bana bak, gel gel. Fakir gelir de şey diyeceğim. Biz bu evi nasıl yapacağız? Kareden yapacağız değil mi?
Abi kardan yatak yuvarlak yapacağız yani şekilli mekilli yapacağız.
Benim aklıma bir şey geldi. Ee, bir tane villa tarzı yapalım. Sonra bir de havuz yapalım. Bir de tarla yaptık mı tamamdır. Ağaç bile göndermişti. Dur burada bir yerde olacak.
Tamam o zaman sen tarla yaparsın ben de abi evi yaparım.
Yo evi birlikte yapalım. Şu fakir nerede ya? Kesin garajda var ya. Şu garaja bir gideyim bakayım bakalım.
Kesin uyuyor uyuyor. Garajda uyuyor bu.
Oha! Lan ne işin var burada senin?
Aa, arabanın anahtarını bulmuştum, gidecektim tam.
Ne yapacaktın, ne yapacaktın?
Ya bir turlayacağım ya.
Araba anahtarını bulmuş.
Böyle bir tur atayım ya.
İn bakayım şu arabadan. İn şu arabadan, in in in.
Şu kapıyı açsana. Ya bir kere ya.
İn arabadan in.
İn şu arabadan, park et. Çekil Sakar. Fakir. Bak vallahi çok olmaya başladın sen artık ha.
Ne oldu ya? Ya bir tur atacaktım şu arabayla. Anahtarı zar zor buldum zaten. Çiçeğin içine koymuşsun.
Şuna bak, yamuk park etti. Neyse çabuk gel, bir sürü işimiz var. Efsane paraya anlaştık. Bak ya, iş deyince yatıyor bu çocuk. Şuna bir kürekle bir tane vurursam, bir tane daha vurursam.
Ya bir dakika, para mı dediniz? Bir dakika, arada para lafı mı duydum? Ne kadar para?
beş bin dolar. Oha ne oldu lan? Sakar fakir dur dur dur. Allah nereye gidiyor? Kafayı yedi.
Parayı yedi.
Nerede? Nerede?
Nerede? Nerede? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Ne tarafa?
Arkadaşlar bu arada fakirle Sakar şöyle bir aydır falan bayağı fakirler yani, paraları yok. Parayı deyince çıldırıyorlar.
Ne tarafa? Ne tarafa? Ne tarafa? Lan söylesene ne tarafa?
Gel gel gel.
Burası burası gel gel.
Mahmut'tan iş aldık. Buraya Mahmut elmastan bir ev istiyor. Eşyaları da bize verdi.
beş bin dolara ne yapacağım? Ben bunları aldım giderim işte. Ne güzel para.
Abi ne yapıyor bu?
Bu kafayı yemiş, ben sana söyleyeyim. Onlar inşaat malzemesi, getir onları buraya.
Elmas var işte, daha fazla eder bunlar para.
Gel anlatacağım, gel gel.
O gerçek elmas mı deli?
Ne?
Şimdi buraya bir sandık daha lazım. Bende bir sürü eşya var. Bir de evde de bir sürü eşya var. Ha şunları koyalım şöyle.
Sandık getireyim mi evden?
Koy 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 yeterli zaten abi sandık.
Yok, sandığa gerek yok. Sandığa gerek yok. Şöyle yapalım. Şöyle tamamdır. Blokları almaya başlayalım. Evi ben yapacağım için şu elmasları alayım.
Kazma kürek aldım. Ne evi ya, bana anlatmadınız hiçbir şey.
Gel gel anlatacağız ya.
Elmasları.
Şimdi arkadaşlar buraya güzel bir dubleksten villa yapacağız. Önce Sakar, ben diyorum ki bak villayı buradan, bak şöyle düşün şimdi. Yok burası küçük oldu. Heh.
He yamuk oldu.
Abi bence ben tasarlayayım mı? Ben güzel yapıyorum.
Tamam da bir anlatayım önce, izin verin ya. Allah Allah, benim de bildiğim bir şey var. Şimdi bak aynen buraya kadar düşün.
Tamam.
Sonra şuraya kadar düşün. Sonra şöyle.
Çok fazla. Hayır hayır çok fazla.
Dur bir dur. Sonra şöyle. Aynen böyle bir şey düşünün ama şey düşünün. Burası tam buradan itibaren iki katlı oluyor. Bak burası iki katlı oluyor. Burası tek katlı.
Yanlış yaptın, yamuk yaptın, yamuk yaptın.
Ya mesela yani.
Abi tamam öyle bir şey yaparsın da şimdi şöyle bir şey de var. Havuz yeri de ayarlamam lazım benim yani. Şimdi evin...
Tamam havuzu sağ tarafa yapacağız. Bir dinlemiyorsun ki ya. Allah Allah. Ormanlandıracağız burayı, yeşillendireceğiz.
Hadi paran olsun ya.
Be beni de dinler misin? Bir benimki de mantıklı bak dinleyeceğim.
Tamam Sakar şöyle yapalım. Sen şunları al başla. Biz de fakirle burayı ormanlığa çevirelim. Hadi bakayım.
Tamam abi, abi bak benim aklımda bir, bir dinle beni bir abi başlayacağım bak.
Kır fakir.
İlk önce ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun ben? Şu taraf var ya şu taraf yan tarafa.
Ee?
Heh, bu tarafa bir ev yapacağım. Şu yan tarafa da şöyle garajlı bir yer yani. Evin içine girebilecek şekilde garaj yapacağım. Sağ tarafa da ev yaparım.
Tamam.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Tamam tamam o da olur arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyorum ben.
Garaj şart eve.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ee burayı kırmamız lazım fakir. Yardıma ihtiyacım var. Hem toprak getirmen lazım. Yürü toprak getir.
Abi ben jetpack taktım. Jetpack taktım ben.
Oo, jetpack'le çalışıyorsun. Onu da harcama.
Çık, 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 çık.
Bunları kıralım.
Çık, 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 çık.
Oha. <gasps> Lan makine getirmiş. Aferin lan sana fakir. Yalnız kaskını unutmuşsun. Kaskını da giy. İnşaatta çalışmak yasak.
Hii, kaskım yok ki.
Nasıl yok ya?
Kaskım nerede?
Nasıl yok ya? Her şey odanda fakir. Yürü git al. Manyak mıdır nedir?
Ne bileyim ya, of. Toprak da istiyor musun?
Şimdi şunları alalım şöyle. İstiyorum, bayağı getir.
Toprak lazım mı? Tamam.
Makine nerede?
Ben de.
Aa, keşke makineyi bıraksaydım, ben devam ederdim buraya. Arkadaşlar şimdi burayı yapacağız.
Abi.
Akşama teslim etmemiz lazım. Mahmut abi gelmeden umarım güzel bir ev yaparız buraya. Hadi bakalım. Sakar temelleri atmış.
Yaparız yaparız.
Şöyle bize dolduralım.
Dur dur öyle olmayacak abi. Bekle dur ayarlıyorum ben. Şekilini ayarlayayım.
Tamam sen ayarla. Fakir nerede? Heh gelmiş.
Fakir makine geldi. Al şu toprakları.
Kır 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 kır. Ver şunları bana. Tamamdır, topraklarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi doğal bir ortam yaratacağız burada.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Evler nasıl olacak?
Güzel olacak, güzel. Biz bu işi biliyoruz.
Yalnız eğer ben bu parayı alamayayım var ya.
Alacağız alacağız.
O zaman o köylüyü ne yaparım biliyor musun? Hii, burayı kırdım yalnız.
Ya zengin köylü ya. Adamın zaten ne kadar evi var bilmiyor mu fakir? Bir de adamla zor anlaştık zaten.
Ben tanımam adamı. Ben parama bakarım.
Adam bin dolar diyordu. Fakir öyle düşün.
Ha abi sen çok yavaşsın ama.
Yavaş mıyım? Nasıl yavaşım ya? Yarısını bitirdim bile arkadaşlar. Şöyle hop.
Orayı da kapat. Daha kırayım mı?
Yok yok. Şuraları bitirelim. Şimdi sen git suları al gel bakalım. Ha bendeymiş sular. Tamam.
Sen mi?
Önce sınırsız su yapacağız. Sen de o sırada Sakar sana söylesin. Şey yap. Aa toprak yetmedi.
Yetmedi mi? Al vereyim sana. Bende çok var.
Sen de Sakar sana havuz yerini söylesin. Oraya onunla delmeye başla. Anca bitiririz. Hadi kuvars kullanacağız oraya.
Tamam. Havuzu nerede deleyim Sakar?
Sakar eve kuvars kullanma fazla. Hayır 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 hayır. Onlar
Ne ne?
Bende çok, bende çok var kuvar.
havuz için, havuz için.
Çok var çok var.
Havuzu nereye yapacağız Keltoş? Buraya mı yapacağız?
E, havuzu mu? Gel gel.
Buraya.
Havuz tam şu yana olacak.
Burası
Burası olacak gel.
nereden nereye bana işaretle.
Bak şöyle.
Şöyle dolduralım biz de arkadaşlar. Hop hop tamamdır.
Şöyle yan tarafa doğru yap böyle.
Bunu da kıralım.
Büyüklüğünü büyüt.
Vallahi çalışmak iyi geliyor ya. Para olmayınca hiçbir şey olmuyor. Arabaya benzin bile alamıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Bunları şöyle dolduralım.
Sakar böyle iyi mi?
İyi iyi öyle iyi.
Acaba benzini de mi üreten bir makine bulsam?
Tamam. Altını kapatayım mı?
<laughs>
Kuvartla.
Altını kapat.
Tamamdır. Buraların hepsi bitti arkadaşlar. Aha bir tane atlamışız. Onu da kapattık. Tamam. Şimdi buraya arkadaşlar doğal yapmamız lazım. O yüzden bir su kanalı oluşturacağım. Önce bir tane sınırsız su yapacağız buraya. Çok az su koymuşlar.
Yap bakalım abi.
Tamam, sınırsız suyu oluşturdum. Şimdi önce burayı ağaçlandıracağız. Bence evin bir tane
Havuz yerini yaptım Keltoş.
Tamamdır.
kocaman bir ağacı olsun arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız. Bunları bone meal'a çevireceğiz. Şuraya dörtlü bir ağaç yapacağız ve bunu büyüteceğiz. Aha olmadı. Biraz daha çevireyim. Uy oldu işte bu, tamamdır.
Şuraya da yap. Aynısından tam karşısına yap. Buraya.
Bence de tam buraya yapalım. Önce sınırsız suyumuzu şuraya yapalım o zaman. Taşıyalım. Tamamdır. Şunu alayım, bunu alayım.
Tam buraya.
Tam orayı kapatabilirsin fakir.
Bloğum yok, sana verdim.
Al bakalım bunları. Gerisi sende. Şimdi arkadaşlar bu ağaçtan fakirin dediği gibi bir tane de buraya yapalım.
Şuraya.
Bunu da büyütelim.
Tamam.
Hop bu da güzel oldu.
Ha, ortaya da bir tane.
Süper oldu.
Ortaya da bir tane. Tam buraya.
Ortaya da bir tane atsak güzel olur.
Suyu kapatma. Suyu kapatma. Buraya yapsan yeterli. Şu dördü bak, şu dördü. Bak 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 şu dördü.
Tamam çekil bakayım bir. Hop şöyle şunları koyalım.
Heh, aynen büyük.
Sonra bunu büyütelim.
Uy.
Bitti. Bu da güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Tamam şimdi buraya arkadaşlar önce yeşillenmesini bekleyeceğiz.
Abi bir şey diyeceğim. Ee, iki tane de buraya küçük ağaç mı yapsak? Bir tane buraya, bir tane de buraya. Aralarına. Bak bir tane buraya koy.
Küçük ağaç. Ben onu düşünmedim.
Bir tane.
Bak aklıma bir fikir geldi. Çekil oradan.
Heh.
Biz doğal bir yer yapmamız lazım. Fakir anlamıyorsun sen beni.
Anlamadım. Al kırdım.
Tamam dur şimdi. Şimdi buradan bir tane verelim. Bir tane buradan biraz su alayım. Burası gerçekten bir gölmüş gibi hissettireceğiz. Mahmut yoksa parayı vermez vallahi. O adam öyle birisi.
Güzel yapmamızı istiyor.
Harbi mi?
Güzel yapmamız lazım.
Burada o ne yapacak?
Şunu alalım. Sınırsız suyumuz gitmiş.
Ne yapacak burada o? Yaşayacak mı?
Hiçbir fikrim yok vallahi. Umarım burada bize komşu olmaz. Burayı dümdüz yapmayacağız ya.
Komşu olursa bittik vallahi. Başımıza bela olur.
Fakir ne yaptın? Doğal bir görüntü olacak burada.
Ee, o zaman şuradan da kır bir tane.
Şöyle mesela. Hayır hayır hayır. Oraları kırmıyorsun.
Uy çok güzel.
Şöyle yapacaksın.
Niye?
Doğal görünecek.
Tamam o zaman yerin altına da kıralım.
Tamam bunlar zamanla arkadaşlar çimenleşir zaten. Burayı hallettik gibi duruyor.
Bak.
Sakar Bey ne yapmış? Oo Sakar onlar ne öyle?
Abi bunlar şey bak, rengini çevirebiliyorsun.
Aa Sakar kendini geliştirmiş fakir, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum ya.
İyi hadi bir de hemen evin içini yapalım hızlıca.
Eee...
Sakar biz doldurmaya başlıyoruz.
Param nerede?
Ne parası?
Param nerede? Bitmedi mi?
Daha ne bitmesi, manyak mısın?
Ne parası ya, çok az kaldı. Aa, havuzu yapmamışsın fakir. Koş havuzu yap.
Yaptım, yerini yaptım bak burada.
Tamam hemen kıralım o zaman şöyle.
Ben, ben koydum zaten.
Hayır ya, bunları koyma.
Sakar koy dedi. Zemin orası.
İçeriye yapacağız.
İçine içine.
Hadi fakir toprakları kır.
Ha, bunları kırayım mı?
Evet.
Toprakları da kır bakalım. Tamam şimdi buralar hep kuvars yapacaksın. Ben tek tek kıracağım böyle. Ha, çekil fakir ya, iki günde yapıyorum var ya.
Abi büyüklüğünü biraz büyük yapın da yani. Zengin biliyorsun ya havuzu seviyor.
Tamam tamam iyice kırıyoruz. Şöyle arkadaşlar havuzu yapacağız da. Hemen bunları da kıralım hızlıca. Tamamdır burası da. Orayı şimdi kuvars bloğuyla dolduracağız. Şunları da alayım.
Doldur doldur.
Tamam bir kez de tabanı kıracağız. Sonra her yeri kuvars yapacağız fakir. Anladın mı fakir?
Tamam.
Bende kuvars bloğu on sekiz tane var.
Bende bayağı var. Hepsi bende.
Bana versene birazcık. Tamam sen de duvarlara başla hadi. Tamam şu elmas bloğunu da şöyle yapalım hop. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu durdurup videoyu beğendiniz mi? Bir kontrol edin bakalım.
Bence beğendiler ya abi bu sefer.
Zaten izleyenlerin yüzde yetmişi abone olmuyormuş. Abone olmadan izleyen varsa vallahi ayıp ediyor.
Oo, bende kuars bloğu bitti.
<laughs>
Harbi arkadaşlar ya abone bak. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. İlk önce bir abone butonuna basın, daha sonra izlemeye başlayın.
Ne vuruyorsun ya?
Tamamdır. Burası da bitti.
Şuraya da koy.
Şurayı da kıralım.
Buraya da koy.
Dur buraya böyle yapacağız. Tamam çekil oradan fakir.
Hayır, buralara elmas yapacağız, elmas.
Hayır ya elmastan. Aa olabilir, doğru söylüyorsun.
Tamam. E, yamuk oldu.
Tamam ben çıkayım buradan. Bunu kıralım. Ben etrafını.
Abi yukarıdan baksana, yamuk oldu sanki.
Yo yamuk olmadı, gayet de güzel oldu. Şu içindeki blokları al ama. Aa şu duvarları doldur fakir.
Tamam, kırdım yanlışlıkla. Bak yamuk oldu dedim sana. Şuraya şu olacak. Bekle, çözdüm ben. Şu elmasları kır. Oraya kuarts koyacağız. Hop, buraya elmas koyacağız. Tamam.
Hayır ya ben dışarıdan çerçeveledim onu fakir, yanlış yapıyorsun. Bak böyle olacak.
Tamam. İşte onları da kıracaksın. Az önce burası da elmastı.
Tamam içinde boşalt. Hadi suyu vereceğim daha. Tamam.
Abi ben temelleri bitirmek üzereyim.
Abi içini boşaltamayız ki.
Hadi hadi hadi.
Nasıl boşaltacağız?
Teslim etmemiz lazım. Ya boşalt dediğim yani, bakayım bir içine. Ha şunları inan.
Dur. Şöyle yaparım.
Aa nasıl çıkacaksın? Duvardan gelecek.
Tamam, böyle yaparım.
<laughs> Ulan fakir. Tamamdır hemen su dolduralım arkadaşlar. Fakir al şu kovayı.
Aa, bu bloktan var mı? Bende bu bloktan yok.
Doldur doldur dur. Hemen gidelim doldurmaya. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Mahmut geliyor. Birazdan arar o beni.
Daha var zamanımız var var.
Nereye var Sakar? Çabuk bitir tepesini. Hadi hadi teslim etmemiz lazım.
Abi kolay değil ki ama biraz yani beklemen lazım.
Sus! Senin yüzünden para alamazsak var ya döverim seni.
Zaten çimenler de yavaş yavaş arkadaşlar kendine geliyor.
Sus ya.
Bakın görüyorsunuz sizler de. Şunu kıralım.
Onu kırma. Evin şeyi o. Evin şeyi o.
Oo ne olacak sanki ya? Tamam havuzumuz doldu gibi gözüküyor.
Duvar belirleme yeri. Olmadı da.
Havuzumuz güzel oldu arkadaşlar. Şurayı kapat bakayım fakir. Fakir şurayı kapat şurayı hey.
Nereye? Aa, o bloktan yok bende.
Tamam Sakar'a yardıma gelelim. Bakalım nasıl görünüyor. Güzel. Arkadaşlar ilk yaptığımıza göre gayet güzel oldu.
Keltoş, zemini değişelim mi evin?
Ne?
Evin zemini değişelim mi?
Evin zemini değişeceğiz evet. Odunla yapacağız. Bende odun var.
Ne odunu ya?
Ver odunları bana.
Ya bunlar var ya hiçbir şey anlamıyor. Lan Mahmut elmastan istedi sadece. Sen gidip tahta koyuyorsun. Olur mu hiç?
Abi altını ama altını yapacağız. Sadece altından mı elmasla yapalım?
Her yer elmastan Sakar, hızlı olun, hadi hadi hadi.
Yo altını altını altından yapalım mı?
Kır şu yerleri kır. Altınımız yok, adam elmas verdi malzeme olarak. Hadi hadi hadi. Hızlıca bitirin. Duvarları da kapat Sakar. Garajı da hızlıca yap, bitiriyoruz hadi. Son beş dakikamız kaldı çünkü Mahmut gelir birazdan.
Okey.
bin dolara yapmadık ya arkadaşlar. Kesin hızlı gelir o var ya, ben onu biliyorum. Şöyle yapalım. Paramızı alalım, bugün de tatile çıkalım.
Ne tatili ya? İlk önce bir kendimize güzel bir tane araba alalım.
Yo, arabamız var, B M W'miz var.
Var zaten kaç tane araba alacaksın?
Allah Allah.
Ya bu var ya parayı kontrol etmesini bilmiyor ya. Yönetmesini bilmiyor.
O yüzden senin gibi fakir kalıyor, çulsuz kalıyor. <laughs>
Ee ben parayı yönetiyorum. Ee, ye, yere gömüyorum.
Aynen, yere gömünce iyi oluyor.
E yere gömün bulamıyor.
<laughs> Para yere gömülür mü ya?
Ya bu, bir bulsam var ya onları zengin olacağım da bulamıyorum.
Fakir.
Niye bulamıyor?
Kapısı buradan olacak.
Ne bileyim.
Fakir çabuk makineyi bana ver, al şunu.
Makine paralı. Bin dolarını alırım.
Ya ver şu makineyi bak, vallahi para vermem sana.
Bin dolarını alırım. Bin dolarını alırım.
İyi Sakar, ben buna para mara vermiyorum.
Kabul mü?
Makineyi verdi ya.
<laughs> Ama zaten yarısı bitmiş.
Hem iş yapmıyor hem de vermiyor, Allah'ım ya. Şimdi burayı elmastan yapacağız.
Düzgün kullan.
Hop. Allah, şurayı çok fazla kırdım.
Ya bozma ya. Ya bozma işte, bozma. Her şeyi bozuyorsun.
Tamam, şöyle yolu yapalım. Allah, yanlış yaptım. Her yeri kırıyor bu makine ya. Fakir düzelt şuraları.
Ya bozmayın işte. Bu kadar beceriksizsin.
Şöyle şöyle, tamamdır. Bu yolu da tamamladık. Gayet oldu arkadaşlar. Sakar da şimdi burayı bitiriyor.
Ay bu yolu kuvarstan mı yapsaydık ya?
Sonra evi teslim edeceğiz. Yo yo, Mahmut'un gözünü boyamamız lazım. O zengin ya, o yüzden. Zengin evi böyle oluyor.
Hey, tamam fakirim nereden bileyim?
Bunları da kapatalım. Buraya iki tane de.
Eee ben de fakirim.
Allah, kapı lazım fakir.
Sen sus Sakar, sen hepimizden zenginsin. Nasıl bir kapı istersin?
Boş kapı yap, kapı yap. Klasik kapı yap. Kapı koymamışlar zaten. Biz koyacağız.
Tamam.
Tamamdır. Sakar çok güzel oldu. Eline koluna sağlık. Buradan da içeriye yol yap.
Dur abi. Dur dur garajı halledeceğim daha. Şu havuz yeni bitireyim bir.
Bence bu eve garaj falan yapmayalım. Mahmut gelmek üzere Sakar.
Tamam tamam tamam. Abi çimen kullanalım mı? Çimen verdi mi Mahmut?
Hii. Ben burayı yine kırdım. Yok, çimen sadece buradan yayılıyor. Aha, bunlar da büyümüş. Şöyle yeşillendirelim arkadaşlar. Belki çiçek de çıkar. Aha çıktı. O bir tane daha çıktı da dışarı çıkıyor. Bunları alalım şöyle. Tamamdır. Burayı da kapatalım ya.
Keltoş çık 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 çık. Aa, kapıyı koyacak.
Ne oldu?
Tamamdır. Bayağı da bir arkadaşlar yeşillendirdik. Bakın elimizden bu kadar geldi. Sizce nasıl yaptık? Güzel mi yaptık? Yorumlar kısmına yazın. Arkadaşlar bakın evin havuzu doldu. Tam bir lüks evi oldu burası. Elması buraya da koyalım o zaman. Bunu kırayım.
Abi.
Tamam.
Dur o zaman dur. Aklıma bir şey geldi. Beklesene abi bir dakika.
Sakar şu kapıyı da aynen aynen şu kapıyı da ayarla Sakar.
Tam oldu işte Sakar, yanları da doldu.
Bir dakika.
Ayarla ayarla. Dur ben de jetpack taktım.
Şuraya kadar olsun.
Dur jetpack taktım.
Tamam, oradan da giriş olsun. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Şimdi hemen Mahmut'u arayalım, bakalım ne yapıyor. Aha, çalıyor telefon.
Ha Allah'ın belası ne oldu?
Ev bitti, ev bitti, hadi gelebilirsin.
E bitti mi? Haberim yok la, geliyorum hadi kapa.
Vallahi bir sürü de malzememiz arttı, koş. Kârdasın bugün.
Tamam hadi kapa.
<laughs> Hadi paramı unutma he.
Tamam tamam beleş para zaten Allah Allah.
Kapattım telefonu. Geliyormuş Sakar, fakir Mahmut geliyor.
Gelsin gelsin.
Tamam bitti bitti bitti. Evi bitirdik.
Vallahi ev bitti arkadaşlar. Bakın elimizden bu kadar geldi. Sizce nasıl yaptık bu kadar kısa sürede, yorumlara yazın. Bence beş bin dolara Gayet iyi oldu.
Bence kısa sürede güzel
Kapıyı da kendileri koysun artık. Ben şu evin içini son kez bir gezeyim. Kırık mırık bir şeyler var mı bakalım. Yo, gayet güzel olmuş. Artık alt tarafa özel yer mi yapıyor, İkinci katı mı yapıyor kendisi bilir. Ulan amma da güzel oldu ama baksana fakir.
Aa Mahmut geldi.
Mahmut mu? Oo Mahmut hoş geldin.
Hoş buldum hoş buldum. Evi bitirdiniz mi lan keratalar?
Bitirdik tabii ki. Bak bakayım nasıl olmuş.
Güzel olmuş ya. Hehe. Paranızı hak ettiniz.
Tabii ki hak ettik. Buraya var ya toplam iki buçuk saatte yaptık Mahmut.
Ne? İki buçuk saat mi? Lan o zaman kötü yapmıştınız.
Yo yarım saatte yaptık abiş.
Ya fakir sussana ya, paramı almak istiyorum ben Allah'ım.
He, he tamam pardon.
Neyse Mahmut parayı göreyim parayı.
Tamam sandıkta.
Sandıkta mı bakayım?
Harika be.
Oo burada harbi paralar.
Sayayım mı?
Al bakayım onu kutuya hemen. Al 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 al. Mahmut.
Ben eve gidiyorum saymaya.
Ev hayırlı olsun. Güzel. Ben de kalan eşyaları sandığa bırakıyorum.
Tamamdır.
Şuraya.
Tamam tamam hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz. Şunları da koyalım şöyle. Mahmut'tan kurtulduk. Lan şu elmaslar benim de, şunları alayım. Tamam hiçbir eşyasını almadım Mahmut'un. Aa baltası var.
Lan para eksik, para eksik, para eksik. Dolandırıldık.
Ne para eksiği ya?
Dolandırıldık, vallahi dolandırıldık. Lan orada bin dolar bile yok.
Lan Mahmut nereye gitti?
Bin dolar bile yok orada. Bin dolar bile yok orada.
Nasıl bin doları? Çekil bakayım.
Vallahi para yok. Vallahi para yok. Bak bin dolar bile yok bunun içinde.
O altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz. Eksik lan bu para. Mahmut, Sakar çabuk silah milah getir.
Aa, dolandırıldık dolandırıldık.
Ulan ben bunu patlatmaz mıyım roketle şimdi?
Ulan Mahmut.
Sen var ya kime bulaştığını unuttun herhalde.
Durun patlatmayın. Mahmut'u tutup getireceğim buraya. Arkadaşlar neyse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağda ve solda video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kötü Bay Doktor. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar beni Kötü Bay Doktor'a çevirdiler. Görmüş olduğunuz gibi ben de bugün aklıma gelen bütün kötülükleri yapacağım. Mesela bu gördüğünüz ev. Bu ev bizim her şeyimiz. Ama bugün bu evi patlatacağım böyle. Allah bayağı da patladı. Şimdi Sakar'la Fakir'in yanına gideceğim. Onların biraz aklını alacağım. Siz de bana yardım etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu ne böyle ya? Bak bak küçücük boyu var şunun. Gel bakayım gel gel. Seni de öldüreyim. Ben kötü Bay Doktor. Gel bakayım. Hop. Şöyle bir tane daha vurursam işte budur. Şu kapıdan içeriye girelim. Bir tane daha geliyor. Gel bakayım sen de mi istiyorsun? Gel bakayım ha. Al sana bakayım al. Hop sen de gidiyorsun dostum. Hadi görüşürüz. <laughs> Kötü olmak çok iyiymiş ya. Şu pantolu da atayım fakirler giysin. Sakar, fakir. Oha bilgisayar oynuyorlar.
Vur oğlum şunu vur. Hadi.
Oğlum sen ne manyaksın ya? Ona vurulur mu ya?
Ya vallahi oynamasını bilmiyorsun sen.
doksan dokuz level o.
Sakar, fakir.
doksan dokuz level.
Duymuyorlar beni ya. Ba- lan bana bir şey oldu, bir şey oldu hey.
Ya bir şey olmaz sana, git şurada bilgisayarı çek de gel.
Ya he.
Şunlara bak. Ulan ben sizle oyun oynamazsam benim adım kötü doktor değil. İyi izleyin şimdi ne yapacağım.
Oğlum doksan dokuz level lan, doksan dokuz level.
Ya düzgün oyna, düzgün oyna.
Aha önce bundan koyalım. Hop bir tane bir tane de buraya. Sakar, fakir. Oha hediye gelmiş size.
Hediye mi? Bakayım. Lan vallahi saldırıyor.
<laughs>
Fakir.
Arkadaşlar akılları çıktı gördünüz değil mi?
Sakladım ben.
<laughs> Sakar ne haber?
Dur lan geliyorum ben geliyorum dur.
Fakir beni gördün mü fakir?
Dur lan. Dur lan dur lan dur işim var. Abi de öldü Sakar Uy, içinden ne eşyalar çıktı da.
Bayağı bir eşyası çıktı. Fakir.
Hayır. Allah Allah, şunu bir öldüreyim, bir bakacağım sana ya. Uy. Ya ne var ne zor. Lan. Ne oldu lan sana?
Fakir ne haber?
Al bir kağıdını iç, kendine gel.
Sen de şunu iç bakayım, tadı nasıl? <laughs>
Aa manyak mısın sen, ne yapıyorsun ya? Deli misin nesin ya? Kaybol git başımdan. Allah tuzağa düştüm.
Nerede bu Sakar? Aha burada. Ya bir şey diyeceğim, bu ev çok kötü gözüküyor değil mi sizce de?
Ana sen kimsin lan?
Allah bunun tadı rengi mengi atmış ya.
Aha, Sakar bizi daha yeni görüyor. Ben kötü doktor.
Ya nasıl kötüsün, manyak mısın?
Ne ki? Lan köylü doktorsa bizim iyi abi şey bu.
Oha.
Dur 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 direkt bu direkt direkt gel lan buraya.
Lan şuna roket çekti.
Ulan siz bana saldırırsınız ha. Özellikle sen fakir. Gel lan buraya. Patlatacağım seni. Aha öldü la. Gel buraya gel, kaçma. Oha evin içine girdi.
Evi patlattı.
Gel gel buraya Keltoş, saklanma. Lan fakir gelmiş.
Arkaya bak lan.
Allah.
Allah.
Sen kötü doktora saldırırsın ha. Hop sen al bakayım şunu.
Allah.
Aha. Gel bakalım. Hop sana bir tane zombi. <laughs> Zombiyle savaş birazcık.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Hop. Geberteceğim lan seni. İşini bitireceğim.
Fakire de zombi koyalım. Gel bakalım fakir. Al sana zombi. <laughs>
Hadi.
Aha Sakar öldü.
Dur be Keltoş, bir de seninle mi uğraşacağım? Lan ikisi bana saldırıyor. Lan.
Uğraşıp durun bakalım şimdi. Oha öldürdü Sakar. O zaman bir tane daha. Hop bir tane de şuraya koyalım. Arkadaşlar daha çok karakterimiz var. Birazdan hepsini öldürteceğim. Lan bana niye saldırıyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Şundan içeyim bir tane. Oh tamamdır. Böyle Sakar'ı patlatalım.
Bırak şunlar bana gelsin.
Hop.
Allah.
Sakar öldü. Fakir zor durumdasın galiba.
Gel gel gel. Dur. Hadi atsana yiyorsa.
Ne yapıyor bu ya? Hop.
Allah. Aa işte böyle ölmem.
<laughs> Fakir. Aha öldü arkadaşlar.
Ya öldü ya.
Lan Sakar geliyor. Hop sen de öl bakayım. <laughs> Gelin gelin. Şu evi de patlatayım. Önce Sakar'ın odasını patlatacağım arkadaşlar. Şöyle.
Ulan sana var ya arabayla çarpacağım lan.
Hop. Ben kötü doktor. <laughs> Hop bir tane de şuraya.
Göreceksin. Hadi yürü hadi.
Tamamdır. Evin mutfağını paramparça edeceğim. Hop bir tane de buraya. Hop. İşte budur. Sakar da öldü. Bir tane de Sakar'ı kafasından yiyelim. Oh kendime geldim valla. Aha bana saldırıyor. Dostum öleceksin, küçücüksün, git ya. Lan <gasps> arabayla gelmiş. Hop pat. Bu Sakar tekrar gelmiş.
Araba gitti.
Hop.
Araba gitti.
Bum.
Sıkıştım lan.
Arkadaşlar Sakar'la Fakir'in odası tam şuradaydı. Aha da burada. Hoppa işte budur.
Odana bir şey yapma, bana bak. O bilgisayara bir şey olursa seni valla yerde yere vururum.
Bilgisayar diyor hala. Ne bilgisayar, hiçbir şey kalmadı. Uçta elmas adamın evi vardı. Hop şunu da patlatacağım. Gel bakayım buraya. Bütün evleri patlatacağım. Ben kötü doktor. <laughs>
Kendine gel lan.
Fakir çık oradan fakir.
Hop gel gel gel.
Sinirlendim fakir.
Hop bir tane de şöyle.
Oo, beni çok sinirlendirdin ama sen.
Hop.
Gel lan buraya.
Fakir bak sana kimi getirdim. <laughs> Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz karanlık doktor, o benim bir robotum.
Karanlık doktor mu?
Şimdi Sakar'la fakire saldıracak görmüş olduğunuz gibi. Bunu zaten öldüremezler. Çünkü bunun sonsuz canı var. Çünkü ben kötüyüm. <laughs>
Sakar canı hiç gitmiyor. Ulan seni öldüreceğim ben.
Oh. Fakir geliyor.
Seni öldüreceğim.
Ulan fakir gel gel. Kafana şöyle bir tane vurayım. Aa, fakir sen kaşındın. Fakire de bir tane kötü Mahmut bırakalım, kaçalım.
Ha?
<laughs>
Allah bu çok hızlı koşuyor. Bu çok hızlı koşuyor.
Savaş bakayım fakir, niye kaçıyorsun? Hop.
Allah düştüm. Allah!
<laughs>
Ölüyorum ölüyorum, bir canım var. Ama bloğum bitti. Tamam şöyle.
Hop bum. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü Mahmut da karanlık doktor da işini yapıyor. Sakar hala öldürmeye çalışıyor. <laughs> Kolay gelsin Sakar. Şöyle bir tane Sakar atalım. Hop. İşte budur. Evet şimdi arkadaşlar daha da delirteceğim onları, iyi izleyin. Karanlık tavuk diye bir şey yaptım. Bunu görünce çıldıracaklar. <laughs> Aha.
Abi.
Sakar sana sürprizim var Sakar, gel buraya, silah vereceğim.
Ne sürprizi?
Aa orada mısınız? Ben de sizi arıyorum.
Gelin gelin. Aa dur, fakire verelim arkadaşlar. Fakir al, bu sana sürprizim olsun.
Eee lan tavuk. Hop.
<laughs> Dev tavuk arkadaşlar.
Lan bırak.
Tavuğu bile öldüremiyorlar. <laughs> Lan Allah beni öldürecek. Git lan buradan. Arkadaşlar şimdi evi tamamen havaya uçuracağım. Hop şöyle bir tane buraya atalım.
Yapma. Yapma.
Ulan beni de öldürdünüz, gelin buraya. Şimdi sinirlenmeye başladım. Darmadağın edeceğim eve. Şuradaki eve de gitmesinler. Bunu da patlatacağım. Bunu da biz yaptık nasıl olsa.
Ay yapma sana ya.
Bir tane de şuraya. Yetmez.
Yapma sana yapma.
Yeter lan. Yeter lan, yapma lan. Yapma lan.
Allah Sakar çıldırdı galiba. Ölmem tabii ki.
Tamam buraya.
Hayır. Arabaları elleme. Arabaları elleme.
Hayır hayır hayır.
Durun ya durun, bir şey diyeceğim. Hop.
Kapat.
Kaçtım. İşte bu. Şimdi de arkadaşlar Sakar'la Fakir'in kendi köyüne gidiyorum. Sıra orada. Hadi bakayım orada görüşürüz. Orayı da patlatacağım. Görürsünüz siz.
Benim yerime gitme.
Aha da geldim köye. Lan arkamdalar.
Yapma.
Allah.
Yapma yapma elleme.
Şurada bırakalım arabayı. Hehe. Neymiş burası bakalım. Sakar bebek kebap diyor. Hop sana kebap. İşte budur.
Gitti kebabın sakın. Tut kebabı.
Hop araba dükkanı. Hop al sana araba. <laughs> Ben kötü doktor. Gel gel. Hop. İşte budur. <laughs>
Allah Sakar gitti köyü Sakar.
Sakar'ın evini buldum. Hop bir tane de şuraya. Tamamdır. Herobrine'i çağırıyorlar.
Allah ben değilim.
Hop bir de garajına şöyle. <laughs> Şimdi diğer yerleri patlatacağım. Gelin bakayım gelin.
Aa vurdum.
Aha bana blok atıyorlar.
Vurdum kafasına vurdum odun.
Şöyle bir tane roket atalım. Hop. Tamamdır, işleri zorlaştı. Burada ne yapıyordu? Ha, burada polisçilik oynuyordu. Hop sana polisçilik Sakar. <laughs> Vallahi geliyorlar. <gasps> Fakir de blok fırlatıyor. Bak şuna sen. Hoppa şu bir.
Tamam şimdi bittiniz siz. Arkadaşlar karanlık tavuğu koyacağım şimdi, iyi izleyin. Gelsinler bakayım, gelin şöyle gelin. Hop sana tavuk. <laughs> Uğraşsın dursunlar. Aha tavukla uğraşıyor.
Sakar ben kovalıyorum onu, rahatta kal sen.
Sen de bununla uğraş fakir birazcık, hadi bakayım.
Allah. Yo ben seninle uğraşacağım, gel buraya. Seni var ya, sen kimsin lan Sakar'ın köyünü mahvediyorsun? Gel lan buraya. Aha vurdum bir tane blok.
Allah geliyorlar. Arkadaşlar şunların, hop şunu da kıracağım.
Hop.
Allah kıramadım.
Ay hayırdır kayboldu ama. Hop hop. Işınlandım kaçtım.
Aha ışınlandı, şuna bak.
Tamam.
Aha marketini de patlatalım. Hop sana market.
Ben alışveriş yapıyorum ya. Ulan seni var ya.
Mahmut ne haber? İşte budur. Bir de bu şurayı patlatayım.
Seni var ya. Seni var ya. Seni var ya.
Hoppa.
Sana neler yapacağım.
<laughs>
Ben oradan yemek yiyorum lan köye geldiğimde.
Al sana yemek fakir. Gel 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 buraya. Şu kafana bir tane blok atayım şöyle.
Gel gel gel.
Hop.
Hadi daha iyi atan kazansın gel.
Hop.
Erkektim sana.
Bak bak ışınlanıyor bir de. Ulan fakir.
Vur. Allah. Sakar ez, Sakar ez.
Arabayla gelmiş.
Sakar ez şunu.
Allah beni ezmeye çalışıyor. Hayır. Hoppa işte budur. Arabaya da vurdum bir tane. Ben karanlık doktor.
Sakar.
Kötü doktor. Gelin buraya gelin. Hop işte budur.
Sakar in arabadan in, kovala.
Arkadaşlar şimdi de gidip fakirin köyünü patlatacağım.
Hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gel lan buraya.
İşte budur. Hadi gidelim şimdi fakirin köyünü patlatalım.
Hayır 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 sakın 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 sakın.
İkisi de öldü. Hadi bakayım gidelim. Evet arkadaşlar şimdi fakirin köyüne geldik. Onlara önce bir tuzak kuracağım. Arkamdan geliyorlar. Hemen şu sandıkları şöyle koyalım. Bunları büyük ihtimal açacaklar. Aha tamamdır. Allah ben de açtım. Kaç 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 kaç.
Lan bunlar ne? Sakar sakar.
Aha açtılar valla. Hemen şu fakirin evini patlatalım arkadaşlar.
Allah bana Allah rızası için yapma.
Hop fakir.
Allah'ın adını verdim. Ne olur yapma.
İşte bu. Hop işte bu. <laughs> Şu büyücünün de evini patlatayım.
Seni var ya mahvedeceğim. Gel lan buraya.
Hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle bir gidin bakalım.
Allah.
Tamamdır. Sırada şu tarlalar var. Patlatayım da çalışamasın fakir. Hop. İşte budur. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Hoppa. Allah kendimi öldürdüm yanlışlıkla. Bu kadar mı kötüyüm la ben? Aha nerede bunlar? Aa, sandıklar Sakargil'i arıyor. Şöyle hop. Ha buldular beni. Hemen şurayı da patlatayım. Tamamdır. Fakirin evini paramparça edeceğim. Hop işte bu. <laughs> Bir de şuraya. İşte budur.
Evim evim güzel evim.
Bu tarlaları da yok edelim. İşte budur. Bir tane daha atacağım. Hop. Sakar'a bak sen, beni kovalıyor. Gel gel. Hoppa. İşte budur. Fakir nereye gitti ya? Şunu da patlatalım. Hop.
Evim evim evim.
Tamamdır. Vallahi ağlıyorlar. Niye üzülüyorsun lan, üzülme. <laughs> Fakir. Al sana ev. <laughs> Arkadaşlar neyse, bu kadar kötü olduğumuz yeter. Şimdi bunların işini bitireceğim. Aa, ulan kendi işimi de bitirdim. Bu kadar mı kötüyüm ben? <gasps> Geliyorlar. Tamam tamam durun konuşalım ya. Allah Allah ne olmuş yani, bir eviniz gitti. <laughs>
Gel lan buraya, paran lan benim evimi bir Fakiri görüyoruz, ver lan benim evimi.
Hadi görüşürüz Sakar, kendine iyi bak.
Aa, çok sinirlendim şimdi.
Allah lan lan tamamdır. Arkadaşlar neyse, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lan benim evimi nasıl patlatırsın lan sen benim? Nasıl patlatırsın lan benim evimi, nasıl patlatırsın?
Delirdi, manyak oldu bunlar. Kaçın. Daha da patlatacağım. Şuna da bir tane vuralım. Hop. İşte budur. Buraya saklan saklan. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün beni kötü doktora dönüştürdüler.
Yürü görmeyeyim seni.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Seni mahvedeceğim.
Yarın görüşürüz. Belki yarın da kötü olurum ha. Bilemem.